Herkese merhabalar Parus Yatçılar, hoş geldiniz. Şu anda Fabbro F45'in hemen dış tarafındayız. Şöyle bir özelliklerini göstereyim. Bu tekne şu anda opsiyonlar dahil toplam satış fiyatı 824.500 euro. İki tane Volvo 440 beygir var. Tekne boyu 13.20, maksimum genişliği 4.05. Yani bu boyda, bu genişlikte, bu standartta bence tam bir fiyat performans teknesi. Fabbro'daki detaylara şimdi inanamayacaksınız. Gerçekten de müthiş detaylar var. Mesela şuradaki karbon, gerçek karbon. Ondan sonra pop-up, şu hani Amerika'nın Pardo'su var ya, Pardo'da olan bütün markaları burada C-Smart Fabbro'da kullanmış aynı şekilde. Sırmaçaları buraya dizmişler. Çok güzel olmuş bence. Çok yakışıklı duruyor. Mutfak kısmı açık salonda burada. Şu tavandaki payfırı da güneşlenme gölgeliği çekelim. Çok güzel. Zaten hot tub'ına diyecek bir şeyimiz yok. Gerçekten de dizaynı mükemmel, harika diyebiliriz. Bu alan yazın yani koyda vakit geçirmek için çok güzel. Orası güneşlenme minderi. Dış taraftaki güneşlenme minderi vakit geçirmek için çok güzel. Tam bir detay teknesi. Hani Aksopar Brabus'a girmiştik ya. Brabus design, yani detay var teknede. Ya bu tekne Brabus değil, tamam eyvallah ama yani Türk yapımı gerçekten de detayları böyle detaylarıyla ön plana çıkan bir tekne. Şöyle baş tarafa geçelim. Ben şöyle sancaktan kamera iskeleden gelsin. Kokpite tekrar bir uğrarız dönüşte. Evet. Baş taraftaki oturma yeri ve güneşlenme minderi, pop-up ışıkları çok güzel. Harika bir. Bunların hepsi ayrı bir detay. Çok güzel yapmışlar. Müzik sistemi. Buraya bir faykur koyulmuş. Koyda kıştan kara durduğunuz zaman çok mantıklı, çok güzel.
Evet, Fabbro'nun kokpitindeyiz şu anda. İki tane Garmin dev ekran karşımızda. Altımızda 440 beygir 2 adet Volvo var. Joystick kontrollü. Daha ben kullanmadım. Bu yaz muhtemelen bir kullanırız İnşallah. Kullanan arkadaşlar joystickle çok rahat manevra yaptığını söylüyor. Tabii önce benim bir test etmem lazım. Evet, şimdi kabin bölgesine indiğimizde 4. basamakta aşağıdasınız. 3 tane merdiven var. Ve direkt master kabin. Master kabinde bakın bunlar hep detay. Mobilya, döşeme, her şey detay. Çok güzel, çok sade, çok şık. Yani burada bir lumbuzu olması, havalandırmanın olması çok güzel. Bu arada burada bir hatch kapağımız daha var. Hemen yatağın üstünde. F45'in kupe modelini de inşallah bir çekim yaparız. Burada şimdi şöyle, bu tek kişilik yatak gibi duruyor ama tek kişilik yatak değil. Buna şimdi çocuk, iki tane çocuk çok rahat yatabilir. Yani geniş bu yataklar. Tek kişilik bir yatak değil. Çift kişilik yatak diyebiliriz. Yani burada 4 kişi bence konaklayabilir. Minimalist yaşam çerçevesinde. Ama tabii bunu Fabbro tek kişi olarak tasarlamış ama çok geniş bir yatak. Dolaplar, saklama alanları, yani her detaya önem verilmiş. Daha sıfır olduğu için çok sert. Çok güzel. Evet. Kabinlerden dışarı doğru çıkıyoruz. Havuzluğa gelelim tekrardan. Evet, havuzluktaki bu standı göstermem lazım size. Ocak, ızgara ve lavabo. Alttaki saklama alanları, buzdolapları, buz yapıcı. Yani buranın altına her şeyi koyabilirsiniz. Detay çok önemli. Şuradaki kapı bence önemli. Kalite. Fabbro. Made in Turkey.
Fabbro F45'in biraz önce beyazı gezdik. Şimdi maviyi de bir gösterelim. Renk seçenekleri var. Yani bakın bunu da yapıyoruz diyor Fabbro. Şurada mutfağı ve detayları çekersem döşemelerdeki detay, dikişler. Yani ben her şeye dikkat ediyorum. Bakın buradaki karbon. Biraz önce Brabus'ta hatırlıyor musun? Axopar Brabus'ta şu karbon detay vardı. Al işte. Türk yapımı, yani biz de yapabiliyoruz diyor. Farklı bir renk olsun diye. Yani aynı dizayn, aynısı ama döşeme farkı, renk farkı var, mobilyaların farkı var. İşte mavi de bu şekilde. Hardtop'ın mavi ve siyahın uyumu çok güzel olmuş. Hazır maviyi de gezdik. Kupeyi de böyle bir hızlıca gösterelim. Full tanıtım yapmış olalım. Dışarıdan görüntüsü çok güzel. Şöyle mavinin baş tarafından. Evet. F45 Coupe şu anda karşınızda. Herkes bir yorum yapabilir bu tekneye ama yani bu teknede bence yaşamak lazım. O tekneyi yaşayınca anca o zaman yorum yapabiliriz. Test edelim. Fabbro F45 Coupe'nin içine giriyoruz. Havuzluk çok güzel. İskele ve sancaktan yan yürüme yolları harika. Direkt bir salona girelim. Burada şimdi diğer F45'lerden ayırt eden bir nokta var. Basamak. Yani 20 santim burada bir yükseklik var. Tavan yüksekliği burası 2 metre var. Ben 1.80'im. Evet, 2 metre burası. Evet. Komple cam. Bu sunroof da opsiyon olarak yapılabilir. Kokpit çok güzel. Yandan iki taraftan da hem sancaktan hem iskeleden çıkış var. Burada F45 Coupe'de hani salona biraz önce girdiğimizde bir 20 santim bir yükseklik var dedik ya. Oradaki bu fark aşağıdaki kabine yansımış. Yani bu kupe oldu. İçeride bir kapalı salonumuz var. Bu salonun konforunu da kabinlere yansıtalım demişler. Yani burada diğer F45'lere göre çok fazla eğilmiyoruz. Yani F45'te bir 20 santim daha fazla eğiliyoruz ama F45 Coupe'de kabinin yüksekliğini kullanarak aşağıdaki kabinleri yükseltmişler. Cam detayları, yine döşeme, dediğim gibi her detaya çok dikkat edilmiş.
Burada bir lavabo, bir ocağımız var. Tabii kabin versiyonunda şöyle diyotin camlar, bunlar komple aşağıya inip sancak taraftaki komple aşağıya inmiş. Yani müthiş bir konfor sağlıyor. Gene burada usturmaçalar. Diyotin camlar çok güzel olmuş. Burada da bir kabin kapımız var. Direkt bordoya çıkan. Gel böyle baş tarafa da geçelim. Evet, baş tarafta oturma grubu ve güneşlenme minderi gayet güzel. Kupeyi de sevdik. Tavan yüksekliği çok güzel bu arada. Fabbro'da bir konfor teknesi olduğu için başarılı olmuş. Fabbro F45'i, F45'leri ve F45 Coupe'yi gezdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle ve en son olarak diğer Fabbro'ları da göstereyim.